Siz de benim kadar kafa yoruyor musunuz şu kader işine?
Rüyanda beni gördüğünde uykun mu kaçtı?
Görmedim sizi. Gittim başkasını gördüm.
Sevgilim.
Asla. Ya bırak! Kesiyor zaten. Ben dosya bırakıcısı mıyım be?
Sen bayağı komikmişsin ya.
Usta! Hakikaten çok saçma bir şey ya. Şu anda ne konuşuyoruz biz ya?
Zaten evleneceksiniz.
Evet, zaten evleneceğiz.
Bir kadında diyorum ne heyecanlandırır seni, hangi yönleri etkiler? Doğallığı, samimiyeti.
Burak Bey Koç'un taşağını yiyeceğim.
Ben sevmem.
Ben çok seviyorum. Tutamıyorum kendimi gördüğüm zaman bir yerde bir billur. Ha?
Ya kır şu zincirlerini artık ya. Kır.
Kırayım değil mi?
Evlerinde lambaları yanıyor. Irmak! Ayşe, Elis, gördüğüne değil duyduğuna inan.
Orospu.
Üstelik benim tipim mi yani? Herkes gitti, bu mu kaldı yani?
Mutluluğunda gözü olanın gözü çıksın inşallah.
Amin.
Yüzüm!
Çekil şuradan, benim nişanlım bekliyor, gördün mü bak.
Irmak'ın erkek arkadaşı.
Aşk için sevdiklerinden vazgeçsin yani.
İmkansız mı?
Senin yoluna taş koymak isteyen biri de var.
Benim gibi bir adamın torununu bile oyuna getirdiniz. Allah kahretsin sizi.
Yaşadığımız her tecrübe seçimlerimizin sonucudur. Yalnızca aşk kaderimizdir ve kaderi seçimlerle değiştiremezsiniz. <laughs> Şaka şaka. Bunu ben uydurdum.